Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceyda, Ceyda Bahar ALKAN. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videonun başlığı böyle olur muydu asla bilmiyorum ama şu an İTÜ'deyiz. <laughs> Neden buradayız? Yatırım eğitimine gitmeye çalışıyoruz. T E V aracılığıyla. Ve bu videonun konusu da T E V olacak. Etrafımda insan olmadığını düşünüyorum. Çaktırmayın, biraz utançlıyım. Ama kimse yok. O yüzden içim rahat. Ee, ne yapacağımızı çok hızlı söyledim bu arada. Aslında bugünkü videonun konusu e, T E V olacaktı. Ve ben bunu vlog şeklinde çekmeyi asla <laughs> düşünmüyordum. Ee, ama şöyle, T E V aracılığıyla başvurduğum bir eğitim ve bugün buna gidiyorum. Hatta bugün ve yarın tam olarak iki gün sürecek. Dolayısıyla dedim ki zaten T E V videosu çekiyorum. <laughs> Neden başa da bunu koymayayım ki? <laughs> Ve size bir yandan İTÜ'yü göstermiş olurum. Bu arada İTÜ çok büyükmüş kampüsü. Çok şaşırdım şu an. Ee, hatta cami varmış burada. <laughs> Şöyle göstereyim. Siz bunu şu an çok net görebilecek misiniz? Evet, birazcık görebiliyorsunuz. Arkadan gelenler var. Asla durmayacağım, utanıyorum. <laughs> Koşuyor. Yürümeye devam. Metro çıkışındaydım ama Arı dört binasıymış burası. Gitmem gereken yer Arı üç. Arı üç Teknokent binası. Ee, neye katılıyorum? For Invest yatırım eğitimine <laughs> katılıyorum. Ee, bir işletme ve hazırlık öğrencisi olarak umarım güzel geçer. Ee, şu an Arı dört binasındayım. Şöyle göstereyim. Yazıyor mu? Yazıyor ama görebiliyor musunuz onu bilmiyorum. Evet, görebiliyorsunuz. Evet, şimdi devam. Aynı zamanda eğitim e, iki günden oluşacak. Sabah dokuz buçuktan akşamüstü beş buçuğa <laughs> kadar sürecek. Ben daha önce bu kadar uzun ders dinlemedim uzun süredir. Yatırım eğitimi nasıl olacak bakacağız. Evet arkadaşlar, bugün biz okula geç kalacağız. Ee, Arı üç binası burasıymış sanırım. Zaten tarif edenler plazaya benzer bir yer demişler. Eğitim yedinci katta olacak. yedi kat tek bina bu şu an burada. Geldik, direkt içeri geçeceğim şu an. Bulması zor oldu. Umarım eğitim güzel geçer. Arkadaşlar herkese tekrar selam. Çok güzel bir eğitimdi. <laughs> Şu an eğitimin sonuna geldik ama şöyle yarın bir, bir günümüz daha var. Aslında sonuna değil, yarısına geldik. Ee, yani hiç bu kadar zevk alacağımı düşünmüyordum. Eğitim uzundu. Hocamız kesinlikle çok iyiydi.
Ee, yani bilmiyorum, pro- programa ilk başlarken şey söylemiştim. <laughs> Hani bankacılık hayalim yok ya da hani çok fazla böyle finans sektörü düşünmüyorum. Ama wow. <laughs> Gerçekten işin içine girince çok eğlenceliymiş. Hoşuma gitti, bayağı gitti. Aynı zamanda e, çok ufak, çok tatlı bir röportaj değil, bir e, sizin için bir konuşma da aldım. Onu zaten videonun içinde de göreceksiniz. E, öncelikle hepsine çok teşekkür <laughs> ediyorum. E, büyük ihtimalle yurt odasına gidince daha ayrıntılı, yani daha güzel bir şekilde konuşabilirim. E, siz de izlersiniz zaten videoyu. Gerçekten ilham verici ve çok güzeldi burada olmak.
E, merhaba, ben Cengiz Bağdat. İSİAS Eğitim ve Danışmanlık Şirketi'nin kurucusuyum. E, iki bin on bir yılı ve iki bin on beş yılları arasında e, Türk Eğitim Vakfı'nın e, bursiyeriydim. E, burada, e, burada olmamın en büyük e, katkılardan bir tanesi TEV ailesinin bir parçası olmak. Bana büyük bir katkı sundu. Maddi e, imkanların da ötesinde bir aile olmamızı da sağladı. Bu hususta da Türk Eğitim Vakfı'na gönülden çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer bir hususta şirket olarak da hem ulusal hem uluslararası alanda birçok faaliyet yürütüyoruz. Bunun içerisinde de kişisel gelişim, yapay zeka ve dijital becerileri geliştirme, çevre ve sürdürülebilirlik eğitimleri, kurumsal eğitimler ve birçok alanda biz eğitim faaliyetlerini gerçekleştiriyoruz. Özellikle dünya trendlerinde e, var olan bütün eğitimlerimizi şirket bazında e, bütün faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Burada da e, daha birçok konu var ama çok teşekkür ediyorum. E,
Rica ederim. Gençlere hayalleri, kariyerleri alakalı son bir söz.
gençlere de gençlere de şunu tavsiye edebilirim. Kesinlikle e, bir zorluklar muhakkak önlerine gelecektir. Bu zorlukların da ötesinde bu zorluklarla baş etme, baş etti, baş ettikten sonra kesinlikle e, kendilerini güçlü hissedeceklerdir. Onun için yılmadan, e, hiç motivasyonu boz, bozmadan e, ileriye doğru gitmek e, tavsiyesinde bulunuyorum. E, herkesin e, yolu açık olsun. Biz de her zaman ne gerekiyorsa elimizdeki desteği de vermeye hazırız. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar herkese selam. Umarım videonun önceki kısımlarını beğenmişsinizdir. Ee, orada da bahsettiğim gibi benimle iki günde iki gün beraber finansal eğitime geldiniz. TEV aracılığıyla yapılan ve çok güzel bir eğitimdi. Aynı zamanda e, dediğim gibi bu TEV videosuyla o kısımları birleştirmek güzel denk geldi. Güzel bir şanstı. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Videonun hangi kısmına koyarım bilmiyorum ama e, finans eğitimi veren hocamızı TEV ile buluşturan İSİAS eğitim, yani e, bu şekilde verilen konuşmaları, yapılan sempozyum tarzı etkinlikleri E, gerekli uzman alanında uzman hocaları çağırıyor ve bizle buluşturuyor. Ve bu İSİAS eğitimde Cengiz Bey ve Zeynep Hanım vardı. Onlarla da tanıştık. Çok tatlılardı. Bunu özel yapan kısımsa Cengiz Bey'in iki bin on üç yılında sanırım, yani o tarihler arasında bir TEV bursiyer ol-, TEV bursiyer olması ve şu an bir TEV bursiyeri mezunu zaten. Aynı zamanda ondan da zaten böyle iki dakikalık güzel bir kesit aldım sizin için. Beni de kırmadı. Buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi de burada biraz TEV burs, TEV bursundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar TEV bursu aslında Koç ailesinin, yani Koç Vakfı'ndan çıkan bir burs. Ee, ve <laughs> aslında çok ünlü bir burs. Çünkü verilen paranın miktarı gerçekten çok yüksek ve aynı zamanda sadece burs miktarı değil, bursun yanında verilen imkanlar ve e, bir TEV ailesi üyesi olmak çok özel bir şey gerçekten. Ben bir kez daha bu eğitimde bunu gördüm. Şimdi şöyle ki e, TEV bursiyer olmak istediğiniz aslında hani e, müzik, yet, e, yani müzik, sanat, genel yetenek alanlarında da bursları var. Benim kendi şu an e, bursiyer olduğum kategorisi üstün başarı bursiyeri. Y K S sıralamasında A Y T alanında ilk beş bine giriyorsanız bu bursa başvurabiliyorsunuz. Onun haricinde normal TEV bursiyerliği var. İlk beş bine girmeden herkesin başvurabildiği. Tabii ki yani tahmin ediyorum oradan seçilmek daha zordur. Çünkü herkes başvurabiliyor. E, dedim ki ben üstün başarı bursiyeriyim. Biraz size mülakat ve başvuru sürecinden bahsedeceğim. Şimdi buraya ufak not aldım. üç tane aşaması vardı benim girdiğim. Genel kültür ve kişilik testi vardı. Ondan sonra kompozisyon bölümü vardı ve en sonunda mülakat aşaması vardı. Şimdi genel kültür ve kişilik testi aynı anda yapıldı arda arda. Online girdik. Ve açıkçası ben e, genel kültür testi, yani genel kültür, genel zeka, hani böyle zorlayıcı beyin yakan sorular oluyor ya, o tarz soruların olduğu bir sınavdı. E, Ben oradan yani çok açıkçası kendi düşüncem olacak ama yani öğrencilerin seçiminin şu şekilde olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla soru vardı. Ben kendim biliyorum. En az beş altı tane benim boşum var ve yanlışlarım da tabii ki var. Yani burada fulleyenler eğer seçiliyorsa ben kesinlikle onlardan biri değilim. Ama bence naçizane benim düşüncem burada özellikle seçilme noktasında hangi soruları çözdüğünüz ve hangi soruları çözmediğiniz tarzında olabilir. E şöyle örnek vermek istiyorum. Yaklaşık otuz kırk tane soru vardı ve bana kalırsa normal şartlar altında verilen sürede onları bitirmek çok zordu gerçekten. Yani mümkün değildi. Gerçekten mümkün değildi. Ve şöyle ben kendim küçükken de Bilsem'e seçilmiş bir öğrenciydim. Yani şu an Bilsem'e birçok öğrenci kabul edilebiliyor ama bundan yaklaşık bir yedi sekiz sene öncesinde Bilsem hani adı ve kurum daha değerli ve daha nitelikliydi. O zamanlarda seçilmiştim ve genel zeka testlerine çok fazla girmiştim. Yani bunu kastetmek istiyorum. E, ona rağmen benim de bir süre yapamadığım soru vardı. E, şöyle ki mesela atıyorum ilk yirmi yirmi beş soru böyle kısa kısa, e, yani kısa sorulardan oluşuyordu.
yirmi beş otuz beş arasında bir tablo verilmişti ve burada toplamı çıkartma yapmanız gereken ve hani bir şıkların da uzun olduğu, her şık üzerine işlem yapmanız gereken sorular vardı. Son sorularda böyle yine kısa kısa devam eden sorulardı. Şahsen ben o tablolu soruları gördüğümde hani dedim ki bu çok fazla vakit kaybettirici bir soru. Hani bir tane o soruyu cevaplayacağım ama tek oradan bir tane soru kazanacağım ama sonraki atıyorum beş on soruya bakayım, bütün soruları görmüş olayım. Yapabileceğim var mı bakayım. Ben bu şekilde düşünmüştüm. Yani dediğim gibi çok fazla emin olamadığım için hani buradaki öğrencileri neye göre sıralıyorlar? İlla ki doğru yanlış sayısının da önemi vardır ama ya şunu söylemek istiyorum. Ben kesinlikle kendim fulllemedim o kısmı. Orası bittikten sonra da kişilik testi vardı. Ya kişilik testi de aslında çok manipülasyona açık bir kısım. Hani kafanızda ya da e, seçen kişilerin ideal insan formunu kafanızda düşünerek cevapları bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Yani olmadığınız bir insan gibi kendinizi gösterebilirsiniz. O yüzden hani manipülasyona açık bir kısımdı. Ama yine de ben kendim nasıl bir insansam, hani ne düşünüyorsam average, ortalama bir şekilde kendim hani o şekilde işaretlemeye çalıştım. Ama hani bu iki kısımdan sonra bile arkadaşlarımla ben hani dördümüz de başvurmuştuk ve üçü bu kısımda elendi zaten. Hani dediğim gibi ben kendim fullemedim ya da kişilik testinde ortalama hepimiz aynı cevapları verdik. Yani burada neye göre elendik? Gerçekten ben bu sorunun cevabını almak istiyorum. Aynı zamanda şurada şunu da e, belirteyim. T E V eğitimine katıldığımda tabii T E V ekibinden de e, çok tatlı insanlarla tanıştık. Özellikle şey söylediler. Yani bir YouTube videosunda gelmek istersen İstanbul'daki T E V'in ana binasına gel ve oradaki daha yetkili kişilerle görüşebilirsin. Hani bizle tekrar konuşabilirsin. Hani eğer isterseniz de ben de hani uygun bir vakitte ayarlayabilirsem oraya gitmek istiyorum. Hani hem sizin için bir video hem kendimiz tanışıp belki bu soruları yetkili birine <laughs> sorabiliriz. Aynı zamanda e, bu yılın sonunda yani yaklaşık iki üç hafta sonra T E V'in bir piknik etkinliği var. Demiştim zaten Koç ailesinin bünyesinde olan bir e, kuruluş diye. Bizim yani Koç Üniversitesi'nin, ki ben şu an Koç Üniversitesi'nde okuyorum <laughs> bilmeyenler için. E, Koç Üniversitesi'nin spor tesisleri var İstanbul'da Anadolu yakasında ve e, etkinlikte T E V etkinliği de orada olacak. Kendim şahsen hani bireysel olarak gitmemiştim daha o tesise. Zaten hazırlık okuyorum, daha ona vaktim olmadı. Ama bu onun için de güzel bir vesile olacak. T E V aracılığıyla orayı da görmüş olacağım. E, Koç'un spor tesislerini. Şimdi devam edelim. İşte birinci mülakat aşamasında dörtten bir kişi seçiliyor, böyle söyleyeyim. Birçok kişi elendi zaten. Sonra kompozisyon vardı. Kompozisyon <laughs> benim e, şoktan şoka girdiğim, bayağı şaşırdığım bir e, kısımdı. Çünkü şöyle sorular <laughs> kesinlikle çok garipti. Hani hiç beklemediğim sorular. Ben, ben böyle başına oturdum, işte görüntüm açık, kameram açık, her şeyim açık. Açtım böyle. Şimdi soruların sırasını hatırlamıyorum ama e, bir tane Mona Lisa sorusu vardı. Çevremdeki birkaç kişiye de anlattım ben onu. Çok da şaşırmışlardı yani o soru üzerine. E, bir tane Atatürk'ün bir tane sözüyle alakalı bir şey vardı ama şu an o sözü unuttum. Umarım az sonra aklıma gelir. Diğerini de hatırlayamadım. Üç tane soru vardı ama şu an ben bu ikisinden bahsedeceğim. Şimdi birincisi en ünlüsü benim için Mona Lisa. Şöyleydi. Ee, yani benim Mona Lisa hakkında bildiğim tek şey ne gülüyor ne ağlıyor. Bu <laughs> hani ve işte hikayeleri var, ünlü ve işte Louvre Müzesi'nde sergileniyor falan filan ama hani çok spesifik bir bilgi bilmiyorum açıkçası detaylı. Ve gelen soru şuydu. Yani tam olarak da hatırlamıyorum. Hatırladığım kadarıyla tabii ki. Mona Lisa tablosunun karşısında duruyorsun. Mona Lisa gözlerini ayırmadan sana bakıyor. Ee, Mona Lisa'ya ne söylemek istersin? Ya gerçekten soru çok uzun da değil, kompleks de değil. Bu böyle bir soru. Yani bak düşünüyorum, düşünüyorum. Ne, ne yazsam ben buraya? Çünkü şöyle tahmin ettiğiniz üzere sizin yani burada asıl e, eğleneceğiniz ve geçeceğiniz kısım soruyu ele alış tarzınız. Hani biraz da kendinizi ifade edebilmeniz, nasıl bir insan olduğunuz soruya yaklaşımınızdan dolayı bunu anlamak istiyorlar aslında. Ben de orada şey söylemiştim. Şimdi zaten ne gülüyor ne ağlıyor. Bir bunu biliyorum. Bir de diyor ki gözlerini ayırmadan dik dik sana bakıyor. De, hani ben de dedim ki hani gözlerini ayırmadan dik dik bana bakıyorsun. Ve bu benim kendime e, ait bir alan bırakmıyor. Sürekli beni izliyorsun. Kendimi güvende ve rahat hissetmiyorum. Eğer bana biraz daha alan tanırsan hani yapacağım işleri daha iyi yapabilirim. Kendimi daha iyi hissederim tarzı bir şey yazmıştım. Aynı zamanda e, devamında da şey ekledim. Ne, ne, ne gülüyorsun ne ağlıyorsun. Dolayısıyla senin ne hissettiğini yüzünden anlayamıyorum. Eğer e, ne hissettiğini anlayamazsam da seninle sağlıklı bir iletişim kurabileceğimi düşünmüyorum. <laughs> Yani bilmiyorum, çok hani kompleks gelmiş olabilir belki ya da bilmiyorum, beğendiniz <laughs> benim cevabımı ama şahsen ben böyle yazdım. Hani çünkü şurada hani şöyle yazabilirsiniz. Bana bakıyorsun hani sen de küstüm. Hani arkama bakmadan kaçacağım ya da ne bileyim. Hani Mona Lisa'nın tarihçesini anlatabilirsiniz. Hani orada o kadar hani geniş ve açık uçlu bir soru ki yani o soruyu nereye çekerseniz oraya gelir aslında. Hani ben de aslında hani o bu soruda hani biraz da kendi kişilik özelliklerimi, insanlarla olan ilişkilerimde, ilişkilerimde neye dikkat etmek istediğimi ve ne beklediğimi anlattım aslında biraz da. Bu şekilde cevaplamıştım. Ee, sonra ya gerçekten Atatürk'ün bir sözü, o şu an unuttum onu ama videoyu da durdurmak istemiyorum. Şöyle bir şeydi. Ee, hani şey diyordu. Hadi ben burada bir durdurayım. Hemen geliyorum. <laughs> Neydi o ya? Ha, gelecek sizin eserinizdir miydi? Tamam, hatırladım gibi. Yani en azından içeriği hatırladım. Şey diyordu hani gençler hani gelecek sizin ellerinizdedir. Hani sizin üstünüze çok yük biniyor tarzı bir sözü var, <laughs> tamam mı? Şu an hatırlayamadım ama dediğim gibi içeriği hatırladım. Ve diyor ki hani E, bu sözü nasıl yorumlarsınız? Ben de şöyle yazmıştım. Evet, hani gençler bu ülkeyi bir yere getirebilecek potansiyele sahip olan ve daha bu işe başlamamış olan insanlar, kabul ediyorum. Ama aynı zamanda tecrübesiz ve ya bazı yaptıkları şeylerin sonuçlarını bilemeyecek olan kesimler aynı zamanda. Yani eğer ülkeyi ileri, ileriye taşıyıp geleceğe dönük yapılacak bir şeyler varsa bu sadece gençlere atfedilemez. Aynı zamanda yetişkinlerin de işidir. Çünkü yetişkinlerin tecrübesinden yararlanır, gelip gördükleri şeylerden yararlanır. Ve hani sadece tek bir kesime indirgeyerek diğer kesimi bu, bu sorumluluktan alamayız. Dolayısıyla iki taraf da beraber çalışmalı ve ülkeyi daha iyi bir yere götürüp geleceği daha iyi bir şekilde hazırlamak iki tarafın da görevidir yazmıştım. Yani mesela bu sorudan yetişkinlere yönelik bir madde yoktu. Yani para, yani soruda cümlesinde geçen yetişkinlere yönelik bir şey yoktu. Ama sadece gençlere yüklendiği için ki ben bu soru, şey, cümleyi ve soruyu ilk duyduğumda sinirlendim <laughs> böyle. Diyorum ki tabii ki sadece gençler olamaz deyip tıt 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 oraya yetişkinlerle alakalı şeylerle falan yazmıştı. Herkes beraber çalışmalı tarzı. Ya bu şekilde dediğim gibi soruyu ele alış tarzınız çok önemli. Ve hani kendinizden bir, birkaç ufak parça koymanız ve kendinize anlatmanız gerekiyor orada. Ee, sanırım gençler gelecek sizin eserinizdir sözü falan olabilir bu. Yalnız bir sonraki soruyu gerçekten hatırlayamadım. Üçüncü soruyu, ama demek istediğimi anlamışsınızdır. Hani nasıl yaklaşılması gerektiğini falan. Umarım yardımcı olmuştur zaten. Ve son eğitimde de, yani son kısımda mülakat vardı. E, ben işletme bölümü öğrencisiyim. Yani seneye işletme okuyacağım ve dolayısıyla, yani dolayısıyla değil, ben bunu sonra öğrendim. E, benim mülakatıma işletme bölümünden bir e, hoca girdi. Profesör ya da hoca, emin değilim. Hani şu an hatırlamıyorum da ismini. Ama herkesin kendi alanına göre hocalar girmişti. Bende de şöyle oldu. İşte bir tane T E V'den aracı, yani o mülakat şeyini yöneten bir daha genç bir kişi vardı. Bir de işte daha yaşlı olan hoca vardı. İşte e, kendimi tanıttım. İşte dedim böyle böyle okuyorum falan. Orada da hani bütün konuşmayı hatırlamıyorum ama kafamda kalan iki tane şey var. Birincisi şuydu. Kitap okur musun? Ne tarz kitaplar okursun diye sordular. Ben de dedim ki hani e, evet kitap okumayı seviyorum. Şu an dünya klasiklerini okuyorum. Hani özellikle o zamanlar okulun ilk başları onları okuyordum. Okuduklarından örnek verir misin? Dedim ki e, bir tanesi Drakula'ydı. Diğeri de e, şey var ya, bir tane yaratık yapıyor da e, bilim adamı sonra oluyor, elektrikle diriltiyor. Frankenstein, <laughs> sağ ol Zeynep. Frankenstein, bir de onu okuyordum. Yani aslında şey böyle dünya klasiği deyince ne bileyim işte e, Sefiller, Gurur ve Önyargı tarzı şeyler bekleniyor. Ben gerçekten onları okuyordum ve onları söyledim. Ondan sonra hoca böyle bir şaşırdı. Tamam dedi. <laughs> Hani sanırım o tarz diğer cevabı bekliyordu ve oradan daha fazla bir vurucu soru soracaktı ama ben böyle Dracula, Frankenstein deyince kadın orada bir kaldı. Ondan sonra işte dedi neden bu bursu almak istiyorsun falan. Orada da aynı şu an olduğu gibi ben mülakata girerken benim yanımda Zeynep vardı. O da oturuyordu yan tarafta.
Ee, ben şey dedim. Ha, kendimi anlatıyorum bir de neler yaptım falan. İşte dedim öğrencilere e, koçluklar veriyorum. Benim bir YouTube kanalım var. Orada öğrencilere faydalı olmak istiyorum. Aynı zamanda dedim eğer ben T E V'e kabul alırsam ben T E V'in bir zinciri olacağım. Benden öncesi olacak, benden sonrası olacak ve ben insanlara e, bundan öncesini ve sonrasını anlatacağım. T E V'in ne gibi değerler taşıdığını anlatan kişi ben olacağım. Bunu insanlara yaymak ve anlatmak istiyorum. Özellikle öğrencilere demiştim. Hatta sonrasında konuştuğumuzda Zeynep de demişti ki senin kabul aldığını o cümlenden sonra anladım <laughs> demişti. Yani çünkü e, sanırım hatta bu yani T E V'in resmi kaynaklarında mı yazıyor, internet sitesinde mi yazıyor? Sizden beklediği şey gerçekten o. Hani T E V'i bilen insanlar var ama bilenler kadar bilmeyenler de var ve bunu e, öğrencilere yaymanız ve anlatmanızı istiyorlar aslında.
İnternet sitesinde TEV nedir başlığı altında mı neydi?
Evet, internet sitesinde T E V nedir başlığı <laughs> altında yazan kısım buymuş. Benim bundan haberim yoktu. Yani okumamıştım T E V benden ne bekler diye. Ama bu cümleyi kurduğumda Zeynep anlamış zaten kabul alacağımı. Ve he, aslında şöyle bir şey de olmuştu mülakatta. Şimdi hoca demişti ki işte işletme okuyacaksın falan. Peki hani ilgin ne durumda, ne derece ve hani bölümünle alakalı kitapları hiç baktın, araştırdın mı? Yani şimdi böyle bir saniye düşün. Ya dedim ben hazırlık okuyorum. Bütün derdim İngilizce. Daha önce hiç işletme kitabı okudum mu? Hayır dedim hocam, bakmadım daha, hani öyle bir şey fırsatım olmadı. Şu an İngilizce üzerine çalışıyorum dedim. Onu geliştirmeye çalışıyorum falan. O da, da he, tamam dedi. Hani aklında olsun, benden sana bir tavsiye dedi. Hani şu andan itibaren bölümünle alakalı kitapları okuyabilirsin dedi. Yani bilgi edinmek amacıyla. Yani bu hocadan kesinlikle çok güzel bir tavsiye. Ama ne derece uyguladım, daha uygulayamadım. Ve hani çünkü dediğim gibi İngilizceyle zaten <laughs> yeterince başım dertte. Ve bölümümle alakalı çünkü işletme okuyorum, ne bileyim hani belki fizik okusam, daha değişik bir bölüm okusam, sosyoloji okusam daha elimde okey kaynaklar ya da ekonomi olsa, ama şu an işletmeyle alakalı ne bakmalıyım bilmiyorum. E, bu şekildeydi. Ondan sonra da kabul aldığımı öğrendim zaten. Hatta şöyle söyleyeyim, ben ilk şey zannetmiştim, hani mülakata çağrılan herkes büyük oranda kabul aldı diye. Ama mülakata girip mülakattan red yiyen de bir sürü kişi vardı. Ve hani aslında orada yani biraz o hocanın ve biraz o size giren kadının inisiyatifine kalıyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, ben böyle e, mülakata beş on dakika kala yataktan kalktım. Saçım başımı topladım ve böyle oturdum. Merhaba <laughs> falan yapıyorum böyle. O kadar pozitif girdim ki o mülakata, hani orada verdiğiniz enerji de çok önemli aslında. Çünkü zaten hani Y K S'de ilk beş bine girmiş bir öğrencisiniz. Ve şöyle söyleyeyim, benim ne e, TÜBİTAK ne şey, hani böyle büyük başarılarım yok. Gerçekten yok. Ben sadece zeki ve çalışkan bir insanım. <laughs> Kısaca özetlemek gerekirse.
Ama hani dediğim gibi TÜBİTAK'ta işte e, matematikte bir proje yapayım, bir şey yapayım tarzı başarım yoktu. Ona rağmen yakın, çok da yakın olmayan bir arkadaşım, yani başka bir TEV bursiyeri adayından duyduğum için anlatabilirim size. E, kendisinin mesela dünya birincilikleri var, birçok şeyde uğraşmış, çalışmış. Hatta mülakata gelirken de e, takım elbise <laughs> giymiş girerken. Ama mesela ret almıştı. Yani demek istediğim burada çok fazla kıstaslara bakılmıyor sanırım. Hani biraz insani değerleriniz, kendinizi ne kadar iyi açıkladığınız ve niyetiniz ve o verdiğiniz vibe önemli gibi. Ben de hep böyle güler yüzlü işte öğrencilere şey yapıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Güle güle anlattım her şeyi. Hatta mülakatın sonunda herkes benimle beraber gülmeye başladı. Yani yansıttım o enerjimi onlara. Bu şekilde güzel bir mülakat geçmişti. Yani TEV'le alakalı başka sorularınız var mı bilmiyorum. Umarım sizin için biraz daha açıklayıcı olmuştur. Videoda on altı dakika oldu. Umarım önceki ve sonraki videolardan keyif alırsınız. Yani önceki part ve sonraki partlardan. İSİAS Eğitim'e tekrar teşekkür ediyorum, videoda yer aldıkları için. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Çok öptüm.